Bir milletvekilinden bahsediyor.
Evet.
Yok, milletvekili değil, eski İslamcı, CHP'nin
Şu andaki
Çakma CHP'li.
kurucu genel başkanı Mustafa Kemal'e kefere diyecek kadar radikal İslamcı gelenekten gelen biri.
evet.
Şu an CHP'nin çakma CHP'li olup olmadığını bilmiyorum ama genel başkan yardımcısı sıfatını taşıyor.
Hı hı.
Bu olaya terör deyip çıkacaklar işin içinden diyor.
Evet.
Ey Bekaroğlu, bu olay terör değil de nedir?
Evet. Şimdi siyasilerle ilgili yani Kılıçdaroğlu bir şeyler söylüyor. İşte şimdi Fatih Portakal'ı gösteriyorsunuz değil mi?
Hı hı. Evet.
Fox TV'nin yani bu neokonların Türkiye'deki televizyon kanalında program yapan.
O da dönecek şimdi. Geldi şimdi.
Ben bunlarla ilgili genel bir şey söyleyeyim ayırmadan. Siyasilerle ilgili kısmı Mehmet abi söyler, savcılarla ilgili kısmı Reşat abi söyler. Ben 1980'li yılların sonundan itibaren bu medyayı adım adım takip ediyorum. Bana şu gazeteci deyin ki neler yazmış hepsini size söylerim. Ezberimden de söylerim. Yani Özkök, Fatih Altaylı, işte bu Zafer Arapkirli, işte bu tür adamlar, Ahmet Hakan, Nazlı Ilıcak, işte bu Mirgün Cabas, bunlar gibi bütün bu liberalleri, solcuları, ulusalcıları, milliyetçileri ben adım adım okuyarak geldim. Yani ortaokul, lise, üniversite yıllarında da. Şimdi ben bunların hemen tamamının yani ne olduğunu çok iyi biliyoruz. Bunlar da vatan millet diye böyle bir duygu yok. Yani PKK ile Türkiye Cumhuriyeti Devleti çarpışırsa PKK'nın yanındalar. Türkiye Cumhuriyeti Devleti DHKPC ile bir şeyse DHKPC'den yanalar. Türkiye İsrail'le çarpışırsa bir şey olursa İsrail'den yanalar. Türkiye mesela diyelim ki Öcalan'la barış yapıyor, bu sefer Öcalan'a düşmanlar. Türkiye yarın bir gün diyelim ki arası bir ülkeyle iyi oluyor, ona düşmanlar. Türkiye yarın mesela örnek İran'la savaşsa İrancı olurlar. Ulusalcılar da böyle. Rusya'yla savaşsa Rusyacı olurlar. Hiçbir ahlaki değerleri bunların yoktur. Bir tek şeyleri vardır. Millete, Müslümanlığa, Türklüğe tamamen %1 milyon karşılar. Yani Kürt'e de karşılar. Alevi vatandaş onlar için ölebilir. Mesela o gariban Alevi vatandaşlarımız Ok Meydanı'nda, orada burada masum olanlar için söylüyorum bunu. Teröristleri ayırarak söylüyorum. Ölebilir. Hiç böyle bir kıymeti yok. Bunların hiçbir derdi hiçbir zaman bu millet ya da bu milleti destekleyen iktidarlar olmadı. Bunun son örneği işte bugün gördüğümüz bu Aydın Doğan medyası, işte Kemal Kılıçdaroğlu'nun attığı tweetler, Gürsel Tekin'in hesap soracağız diye attığı tweetler, medya mensuplarının yazdıkları, DHKPC'yi meşrulaştıranlar, onların tweetlerini atanlar, onların üzerinden kalkıp da hükümeti suçlayanlar, ortadan gidenler, yandan çark edenler, bir türlü hala bizim de kendi arkadaşlarımızla karizmasını veya işte kariyer hesabı yapıp aman suya bulaşmayayım, ya kimseyi rahatsız etmeyeyim diye duranların hepsi aynı. Eğer sen şu durumda bile tavır alamıyorsan ya da şu durumda bile devleti, milleti suçluyorsan, bu ülkenin başbakanına, bu ülkenin cumhurbaşkanına, bu ülkenin büyüklerine laf ediyorsan zaten hainsindir. Bunun dünyadaki başka adı da hiç yoktur. Bütün demokrasilerde bu böyledir. Yani hala şimdi biz bunların örneklerini çok gördük. Bunları terörü meşrulaştıran, Legal hale getiren, eylemci diyen, yani terör örgütü üyesine, mensubuna eylemci diyen, şey yapan, efendim içeri nasıl girmiş diyen, işte MİT görevini yapmadığı için bu böyle oldu diyen, hükümet bunu böyle yapmadığı için diyenlerin hepsi emin olun hain. Ya bunun başka açıklaması varsa bana biri desin ki bu böyle değil. Ya böyle bir şey olabilir mi ya? Bugün bir ülkede bir savcımız iki terörist tarafından alınıyor, 3 ölümüz var mesela. 3 ölümüz var diyor bir CHP'li vekil. Ne demek 3 ölü vekil var ya? Ya bu kadar izandan çıktınız mı? Bu kadar mı şeysi? Bu kadar mı akılsızsınız ya? Ha bunun hesabını millet soracaktır seçimlerde, başka şeyde ama ben bu tweetleri atanlar için de, özellikle Mirgün Cabas için de Doğan Yayın Holding'in hala yarın sabah hiç beklemeden harekete geçmesini, aynı şekilde savcıların da, bakın bütün İstanbul'daki Cumhuriyet savcılarına sesleniyorum. Yarın hiç beklemeden bu Mirgün Cabas hakkında, terörü meşrulaştıranlar hakkında hiç beklemeden soruşturma açması lazım. Bu ülke onların babalarının çiftliği değil. Bu ülke 3. dünya ülkesi, muz ülkesi değil. Burada demokrasi ve hukuk varsa terörü meşrulaştıran ya da haklı gören herkese hukuk içerisinde hesap sorulur. İşte ben yazıyordum bunları. Görün 17-25 Aralık'tan beri. Efendim sert yazma, öyle yazma, böyle yazma. İşte bak biraz daha entel git, dantel git. Al entel dantel gittin işte, ne oldu? Adam ülkenin cumhurbaşkanına küfür ediyor. Başbakanına hakaret ediyor. Savcısı umrunda değil. Polis umrunda değil. Ülke gömülse, karanlığa gömülse, ülke perişan olsa zil takıp oynayacak. İsrail'in içeride taşeronluğunu yapıyor. Bu adamlara mücadele ediyorsun. Ay efendim öyle yapmasak. Al işte sonuç bu. Bu kafayla mücadele edilmez. Açık cephe savaşındayız. Çok net bir şekilde bunlara, bunların anladığı dilden vermen lazım. Şununla bitireyim. Bir düşünün şimdi. Bu ülkede CHP o zihniyet olsa, DHKPC zihniyeti iktidar olsa, bu medya mensupları, bunların medyadaki adamları, taşeronları, iş adamları, herkes neler yapardı bize? Bir düşünün yani şu anda neler yapıyorlar. Bak şu anda onlar iktidarda, bizim arkadaşlar muhalefette gibi yazı yazıyor, yorum yapıyor. Bir de onların iktidar olduğunu düşünün. Ya bırak hayat hakkı vermeyi, yani ölümü bile o zaman bizlerin öldürülmesini bile meşru gösterir bunlar. Şimdi bunu böyle anlamak lazım. Dolayısıyla bunların da sonuna kadar hesabının sorulması lazım. Takipçisi olmak lazım. Bunun için bütün bu ülkedeki kurumların, bürokrasinin, iş adamlarının bir tek kişiye bakman yeter kardeşim. Cumhurbaşkanına bak. Cumhurbaşkanı bunlardan korkuyor mu? Cumhurbaşkanı bunlar gibi olsaydı, korksaydı, geri adım atsaydı böyle mi olurdu? Ya o pısırık davransaydı, ah yapmayalım, etmeyelim, canım cicimle gitseydi bu mücadele böyle verilir mi ya? Bir siyasi görüş var, ülkeyi kalkındırayım, kişi başı geliri 20 bin dolara gidireyim, ihracatı 500 milyar dolar yapayım, özgürlükleri genişleteyim diye biri. Öbürü de ülke batsın, işte benim olsun, küçük olsun, önemli değil diyen bir zihniyet.
Bu kavga işte paralel yapı, işte Aydın Doğan medyası, TÜSİAD, CHP, DHKPC, HDP, işte bunlar bunlar.
Bu Netanyahu için bir şey söylemeyecek misin?
Bunlar bu işte. Bunları görsün millet. Bizim söylememize gerek yok. Onlar da bunlar bu. Onlar bu kadar aşağılık insanlar işte. Millet derdi olmayanın, vatan derdi olmayanın, ülke derdi olmayanın geleceği son nokta bu.
Evet. Bir yandan Cem Küçük yarından geci yok, tezi yok. Savcılar bu noktada çalışsınlar diye tavsiyelerini iletti. Bir yandan bizim gördüğümüz kadarıyla bunlar terörü öven söylemler. Hukuk dilinde karşılığını yine sizden merak ederiz. Çünkü bir yandan da izleyenlerimiz sağ olsunlar. Herkes takip ettiği, gördüğü bu noktada o sosyal medyadaki yazıları da gönderiyorlar ve çeşitlenerek gidiyor.
Fethullah Gülen'den bir açıklama geldi mi?
Maalesef daha da kötüye gidiyor.
Henüz bir taziye geldi mi?
Gördüğümüz kadarıyla yok.
Gelmedi.
Henüz yok.
Evet. Şimdi gerçekten tabii hem üzüntümüz sonsuz. Yani ben özellikle hakikaten konuşmakta bile zorlanıyorum.
Biliyorum, o yüzden.
Bir de elbette ki her savcımız kıymetli de böyle yakinen bildiğiniz bir kardeşinizin şehadeti. Bir de onunla ilgili hala teröristle beraber öldü, öldürüldü veyahut da 3 kişi öldü gibi şeyleri görünce öfkeniz de yükseliyor. Fakat tabii Sayın Başbakanımızın açıklamalarını, Sayın Cumhurbaşkanımızın açıklamalarını dikkat almamız gerektiğini de düşünüyorum. Yani sükunetle yine de düşünmek. Elbette ki bu teröristlere, onlara destek verenlere, arka çıkanlara hukuk içinde hadlerinin bildirilmesi için her şeyin elbette Cem kardeşimin ifade ettiği gibi yarından tezi yok, derhal hukuken gereğinin yapılması lazım.
Peki bunlar suç teşkil eden yazılar mıdır?
Yapılması.
En azından bizim çerçevesine döndüklerimiz.
Şimdi en azından bunların filtrelenmesi ve doğrudan doğrudan DHKPC terör örgütünün açtığı savaşa destek veren, bunlara arka çıkan, terörü bu anlamda destekleyenler hakkında soruşturma yapılması gerekir.
Ya paylaşıyor, paylaşıyor. Terör örgütünün tweetini paylaşıyor.
Elbette işte bunu söylüyorum. Mesela Halkın Sesi TV bir şey atıyor. Diyor ki Devrimci Halkın Kurtuluş Cephesi savaşçıları Berkin Elvan'ın hesabını sormak için şu anda Çağlayan Adliyesi'nde eylemde. Şimdi bunu gönderiyor. Tamam, bu zaten terör örgütünün sosyal medyadaki sözcüsü ise, televizyonu ise, yayın organı ise onlar bunu yapacaklar. Ama Samanyolu Televizyon'un spikeri bunu RT yaparsa
Abi isim ver, herkes bilsin, kurban oldu.
Asım Yıldırım, Asım Yıldırım. Şimdi yani nasıl oluyor da paralel örgütün bir elemanı DHKP'ciler hakkındaki mücadeleyi kendi paralel örgütündekilerin yaptığını iddia edip onları siz cezaevine attınız, onun için DHKPC bunu yapıyor diyecek bir taraftan.
Onlar kadar cesur olamıyoruz ya.
Bir taraftan da devletin savcısına, hükümetine savaş açmış bir terör örgütünü savaşa gidiyorlar diye çağrı yapan bir tweet'i sen de RT yapacaksın. Yani artık burada zan ile hareket değil. Tamamen Yeter ki AK Parti'ye, yeter ki Recep Tayyip Erdoğan'a, Ahmet Davutoğlu'na, bu hükümete karşı olsun. İster DHKPC olsun, ister KCK, ister PKK, ister hangi dış ülkenin desteklediği terör örgütü olursa olsun.
Reşat Bey, bunlar Mavi Marmara şehitlerimize terörist muamelesi çekmediler mi?
Aynısının başka bir şeyini, versiyonunu şu anda görüyoruz.
Bu ya. Bu Netanyahu'nun şakirtlerinde ne bekliyoruz ya?
Tabii siz onun için de zaten Fetenyahu demeye başladınız, anlıyorum.
Yani bu şakirtlerinden başka ne beklenir ya?
Şimdi bakın, bir şey daha ifade etmek istiyorum Salih Bey.
Buyurun.
Tabii biz şurada yayın yapıyoruz. Bir taraftan da diğer bilgiler dediğiniz gibi takip etmeye çalışıyoruz. Diyorlar ki efendim polis müdahale etmeseydi savcı şimdi ölmezdi şeklinde de bir şey yaymaya çalışıyorlar. Halbuki Sayın Cumhurbaşkanımız da Başbakan da açıkladı. İstanbul Emniyet Müdürü de İstanbul Başsavcı Vekili Orhan Bey de açıkladı. Son ana kadar orada bir kan dökülmemesi için 8 saat, evet o kadar beklenilmiş ve içeriden savcının odasının içinden silah sesleri arka arkaya geldikten sonra zorunlu olarak operasyon yapılmış.
6 saatten bahsediyoruz bu noktada. Yani şunu da söyleyeyim.
Merak etmeyin, yarın tersine çevirirler.
Daha öncesinde de evet.
Ha bunu da tersine çevirmek için ellerinden geleni şimdiden yapmaya başladılar.
Yarın tersine çevirirler, göreceksiniz.
Efendim burada diyor ki şimdi bunu yaymaya başladılar. Polis müdahale etti, savcıyı da onlar öldürdü anlamında. Bir de utanmadan şehidimize ölü tabirini kullanmalarında.
Hatta polisin kurşunlarıyla da ölmüş olabileceğini söyleyebilirler. Hiç kuşkunuz olmasın.
Yani burada elbette ki yani bir taraftan sükunetle hareket etmemiz gerektiğine de inanıyorum.
Hiç kuşkunuz olmasın.
Ama şunu da hiç çekinmeden ifade etmemiz lazım. Bu ülkenin birliğine, beraberliğine, kardeşliğine dinamit atanlar, terör örgütlerine destek verenler, illaki eline dinamiti alıp da, silahı alıp da kurşunu o atması, tetikçi olması gerekmiyor. Onların arkasında durduğunu söyleyenler bugün teröristlerden zerre kadar farkı yok. Bunlar hakkında da sanıyorum bu savcımızın da şehadetinden sonra artık kesinlikle ve kesinlikle bütün yargı mensuplarımız gereken hassasiyeti göstermeli. Bu konuda emniyet birimlerimize gerekli talimatlar verilmeli. Sosyal medyada ben bunu yapıyorum da cezasız kalıyor şeklinde efendim kimse kendine oradan bir şey çıkarmaya kalkmamalı ve bunun hesabı mutlaka hukuk içinde sorulmalı. Zaten aradaki farkımız bu.
Ya Reşat Bey, insan hiç mi bir tweet atmaz ya?
Aradaki farkımız bu.
Bu kadar trolleri var paralel yapının ya. Netanyahu'nun, Fetanyahu'nun şakirtlerinin. Hiç mi insan bir tweet atmaz ya? Allah'tan rahmet diliyorum, teröre lanet. Amerika'da gencecik iki kızımız, evladımız ya. Öldürüldü, öldürüldü. Güpegündüz öldürüldü. Fethullah da Pensilvanya'da. Kainat imamı. Bir tek taziye mesajı yayınlamadı ya. Charlie Hebdo için hemen gözyaşı itikaftan çıkar çıkmaz. Recep Tayyip Erdoğan'a itikaftan çıkar çıkmaz beddualar yağdırıyor. Bir tek tweet insan yayınlan, ben Twitter'da değilim, arkadaşlara soruyorum, hiçbir tweet yok. Ama o alçak örgütün tweetlerini paylaşıyor ya. Ve birileri de kalkıyor hala diyor ki bunlar öldürülmeyebilirdi.
Evet, evet.
Bakınız Başbakanımız açıkladı. Nezaketin timsalidir.
Gerçekten yani orada
Derin Anadolu'nun, Türkiye'nin derin aklının yani şeyi temsilcisidir. Sükuneti, uhuleti, suhuleti elden bırakmadan ama kararlılıkla. Yani savcımız infaz edildikten sonra emniyet kuvvetlerimiz müdahale ediyor. Ne yapsınlardı?
daha da müdahale etmesin. Yani orada yapacak bir şey yok.
Bu noktada zaten şunu da söylemek lazım.
Olur mu ya?
Daha öncesinde de orada silah sesleri duyuldu ama en son operasyonun başladığı dakikada zaten Emniyet Müdürü de söylemişti. Telefonda bir yandan konuşulurken bu eylem gerçekleştirildi.
Konuşuluyor. Evet. Hem telefondan duyuyorlar sesi.
Ki
Şimdi yine burada hatırlar mısınız? Berkin Elvan için hayatı durdurun çağrısı yapılmıştı.
evet, onu da konuştuk.
Siz de ayakta o çağrıyı yapanları resimleriyle, isimleriyle burada anlatmıştınız Salih Bey. Şimdi onlara da bir kına yaksınlar demek lazım. Yani hayatı durdurmadılar ama bir savcımızın bugün şehadet şerbetini içmesine sebep olacak o teröristlerin arkasında durduklarını gösterdiler.
Yani
Yazıklar olsun diyorum.
savcımız öldürülüyor, şehit ediliyor.
Yazıklar olsun diyorum.
Güvenlik güçleri ondan sonra müdahale ediyor. Ve Hasip Kaplan denilen, yani su ismiyle mütenasip insan, toptan öldürme neyi çözdü diyor. Sonuç vahim, üzücü. Çözüm mümkündü, üzgünüz. Berkin Elvan ailesine sabırlar diliyorum. Sadece adaleti istemişlerdi. Sen savcının ailesine niye sabır dilemiyorsun? Niye sen taziye dileklerinde? Üstelik çözüm nasıl mümkündü Hasip Efendi? Bir de öldürme konusunda çok duyarlılar maşallah yani. Yani hani biz kendilerini tanımıyor olsak. Yasin Börü'yü kim öldürdü ya? Yasin Börü'yü öldüren o alçaklara bir tek laf ettiniz mi? Diyarbakır'da gencecik bir insan ya. Yasin Börüler öldürüldü.
17 yaşında.
17 yaşında gencecik bir çocuk ya. Hasip Kaplan bir tek tweetle o öldüren alçaklardan hesap sordun mu sen? İnsanda biraz ilke olur ya, ahlak olur ya.
Uğurcan.
Gözlerimizin içine baka baka sanki terör konusunda, öldürme konusunda ama öldürülen terörist unsurlar olunca bin tane şey mümkün, yani öldürülmeyebilirdi.
İşin ilginç yanı şu, o ve benzer tweetler atanlar büyük bir ihtimalle binlerle ifade edilebilirler. Bir yandan da olayın kendisiyle ilgili hiçbir kötü eylemden bahsetmiyorlar. Orada bir terörist grubun gelip de bir savcıyı rehin alması kötü olarak adlandırılmıyor. Onun sonrasında soru sorulmuyor.
Yok, hiçbir şey yok.
Olabilir. Onca kabul edersin. Bir terör eylemi olduğunu kabul edersin. Evet, silah nasıl sokuldu diye sorabilirsin. Ama burada teröristin öldürülmesi kötü görünürken devam eden
Ya şey de değil ya. Şimdi
Ya
bir tartışmadan bahsediyoruz.
bu bak bu savcı demin bu savcı Allah rahmet mekanı cennet olsun ailesine, yani hakikaten insanın şeyi git.
Amin.
Yani bu arkadaşımız ya. Şimdi yolda yürürken de herhangi birimiz bir savcıya, bir polise, bir terör örgütü üyesi gelir.
Beline başına silahı dayar, bunu rehin alıp öldürebilir. Efendim ya devlet dediğin mekanizmada 24 saat insanların arasında gezip bir şey yapmaz ki. Ya oraya oluyor işte. Bu bir alışveriş merkezinde de olur, sokakta da olur. Ya sen terörü şimdi nasıl meşru göreceksin? Amerika 11 Eylül oldu. Ne yapalım şimdi yani? Buradan da kalkıp vay efendim onlar oraya nasıl girdi, yaptı. Ya böyle bir mantık olur mu? Terörizm bunun için var.
Bak gelen sosyal medya var ya.
Şunu bir bitir Mehmet abi. Ya terörizm dediğin şey, terör ve terörizm dediğin şey Türkiye'de, bu coğrafyada, buralarda var. Ne yazık ki var. İşte DHKPC böyle aşağılık bir terör örgütü.
Hay sen bunu açıklarsın diye sana pas atıyorum.
Nedir?
Bak birisi yazmış Twitter'da, kim olduğu belli değil. Bir isim var ama büyük bir ihtimal çakma bir isim.
Ne der?
Kin ve nefret kokuyor. Tayyip Erdoğan'ı tehdit ediyor. Tayyip de korksun bundan sonra diyor. Bir gece DHKPC ansızın gelebilir. Bu dava hepimizin davası.
İşte hocam bunu,
Lan sizden korkan sizin gibi alçak ve namert olsun.
işte Mehmet abi bu ne olacak biliyor musun?
Şimdi diyelim ki bunu yasakladığın zaman efendim AK Parti hükümeti Twitter'da ifade özgürlüğünün ne engellemeye çalışıyor.
Yasaklamaya gerek yok.
Bunun ifade özgürlüğüyle ne alakası var?
Ona Mehmet abi onun şey yok. Şimdi savcı ki şu an ben şimdi haberlerde geliyor. Yarın harekete geçecekler. Bunu yazanları hemen bulacak. Bunu yazanı, yani bu ülkenin başbakanına, cumhurbaşkanına ansızın gelebilirim, seni öldürebilirim, sana bunu yapabilirim diyeni bulup getirip adliyeye, mahkemede bunun hesabı bunlara sorulacak. Ya bunlar da böyle bir vicdan, böyle bir insaniyet, böyle bir şey beklemek kendi dünyaları dışında bunların hiçbir şey umurunda değil. Gazetecisi içinde böyle, iş adamı içinde böyle, siyasi partisi içinde böyle, terör örgütü içinde. Ya şu ülkede 100 bin kişi ölse bunun umurunda değil ki. Yani kan durum hiç önemli değil. Yeter ki bu